Bir şey yapmaz yapmaz. Muharrem gel yakalaya.
Vallahi geliyor.
Oğlum Muharrem'i sakat eder lan. Zor kurtuldu vallahi, gebertiyordu vallahi.
Aşkım başka yoldan gidelim mi lütfen?
Saçmalama be.
O hayvanın yanından gidilmez.
Dükkana mı girdi lan? Siteye girdi vallahi. Otoparka girdi.
İlo ikimiz birbirimizi yararız bak, ben sana söyleyeyim. Vallahi deviririz bak birbirimizi. Abi fazla zorlamayın bak, kaçacak o. Sakinlemişken kaçacak o tekrar. Aman oğlum bak. Kurban olayım. Burada İbo'nun araba var. Gelme bu tarafa.
İbrahim abi yakar seni yoksa.
Vallahi bak. Samsunlu İbo seni yakar bak. Seni keser yemin ediyorum. Kimse kurtaramaz seni onun elinden. Ona göre dikkatli, akıllı ol. İnek öküz dinlemez. Abi o kaçacak yer arıyor, iyi mi?